Hemşireye öyle bir kızdın ki ne yapacağını şaşırdı, korkup kaçtı ama ben asla kaçmam. Senin öfkenle yaşamaya alıştım ben.
Öyle mi? Artık öfkemle baş edebilirsin, değil mi? Bunun için fazlasıyla cesaretin ve...
Kaynayan şeyin taşmasını istemiyorsan ocağın altını kapatacaksın. O yüzden ben de dikkatimi öfkene vermiyorum. Belki sonunda sen de yorulursun. Onu zehirleyenin bu evde olduğu ortaya çıktı.
Bu da ne demek oluyor? Ben mi zehir koydum yemeğine? Bunu mu demek istiyorsun? Artık mutlu musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.